Arkadaşlar bugün sizlerle ilk videomu çekeceğiz. Ee, yanımda Beyza var. Merhaba de.
Selam.
Bakın selam diyor. Ne mantıklı bir insan. Aa, yağmur yağıyor arkada.
Evet.
Neyse, ee, bugün sizlerle Yandere'ye çok benzeyen, öldürmeli ama erkekleri ve kızları da öldürebiliyoruz bu arada. İstediğimiz gibi zombi virüsü mü kapacağız yoksa ee, birini mi öldüreceğiz? İstediğimiz gibi şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar kısacası. Evet, oyuna başlamadan önce e, arkadaşlar buradan saçı değiştire, pardon bu kıyafetmiş. Bakın kıyafetlerimiz aşırı güzel. Her renkten var maşallah. Pardon, bu benimki. Burada saçımızı da şöyle değiştiriyoruz. Hair style yazıyor. Arkadaşlar benim İngilizcem bayağı kötü, o yüzden. Oh, biz bayağı gittik bu işten. Evet, bu olur ya. Sonra arkada da evet, karakterim aşırı şey bir şey oldu. Mutluluktan geberiyor şu anda. Ay, kıyafet. E, grill, Sadako, grill bir e, bunlar da erkek falan da olunuyor işte. Neyse arkadaşlar, e, hazırsak artık e, oyuna başlayabiliriz diye düşünüyorum. Beyza, ilk önce sen mi oynayayım ben mi?
Sen oyna.
Tamam.
Bir dakika gençler.
Neyse, e, eve ışınlandık. A tuşuna basın, tamam mı? Şuraya basın hemen. Gelin şuradaki yapma şeyini alın. Öbür şeyler nişan almalı ve ben nişan almayı çok kötüyüm. Arkadaşlar onu haberiniz olun. Bak biri geliyor lan. Şimdi sizi bir geberteyim ben. Yakılmıyor da. Bakın. Yakılmıyor. Şurayı ben yakmam lazım. Ben şimdi e, bazen yakmıyor. Göstereyim. Hala yanıyor. Tamam. Ve boyun sopasını veya şeyini alın siz. Bak şurada da zombi var ama ona daha sonra değineceğiz. Şu anda üç zombi var. Oyuna yeni girdik. Beyza, söylemek istediğim bir konu var mı? Bak şuradan da geliyorlar arkadaşlar. Tam karşımızdan. Öğrencileri görebilirsiniz. Bu arada öğretmenlere yakalanmamaya çalışın. Hadi maşallah kızı öldürmeye başlıyoruz. Bak öğretmen bizi şey yapıyor şu an. Onu da öldürmeniz lazım o yüzden haberiniz olsun. Yani bunu iyiliğiniz için söylüyorum. Şu anda takip eden hiçbir öğretmen olmadığı için ikisi de aynıymış lan.
Bir tane öğretmen var şu an.
Şu anda çok güzel bir şey oldu. Üç zombimiz var. Ya kovalamayın ya. Biri ya bizi kovalıyor ya zombi var. Bu bütün seçeneklerle bu şarkı da oluyor.
Hayır. Tüm seçeneklerde olmuyor. Seni şu an biri kovalıyor.
Hadi maşallah. Aa, yakala.
Aa, bir de bunlar yakalıyor seni.
O nasıl oluyor?
Bunlar takım kaptanları. A'ya bas.
Arkadaşlar özür dilerim. Dedim ben bugün elim kötü, sen oyna. Ay ya. Neyse arkadaşlar, reklamı yapmak istiyorum bir oyun.
Evet tamam. Tamam biliyorum Selen.
Arkadaşlar gidelim alalım. X düğmesiyle alınıyor bu arada, bilmeyenler için.
Hayır, A ile alınıyor.
A ile alınıyor, X ile öldürülüyor.
<gasps> Bana ne, ben tek oynayacağım, bana ne? Ben de ben tek oynayacağım.
Beyza'nın bugün havası parti yapacak gibi kendimizi yak.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Beyza umarım kendimizi yak yakmayız. Motora A ile biniliyor. Her şey neredeyse A ile yapılıyor arkadaşlar. Bu arada zombileri öldürmeyi unutmayın. Çok iyi şey. Ay bismillah. Neyse. Bizi görmeyin. Askerler çok önemli arkadaşlar. Bak e, askerleri bir göstersene sen.
Hayır.
Neyse. Askerler bizi tüfekle vuruyor. Ama helikoptere binmeyi de unutmayın. Çok güzel bir deneyim. Maşallah maşallah. Ee, bir de silah deposu var. Size onları da göstereceğiz tabii ki. Her yeri göstereceğiz yani.
Abi yürü.
Bedavaya tur yapıyorsunuz. Daha ne isteyeceksiniz? Bu arada Berk Star'ı, Berk Star diye bir video yayınlamıştı ya. Adam çok iyi. Onu da takip edin. Biliyorum reklam bu. Ama çok iyi ya. Ne yapacağız? Biri sanırım bunu şimdi şey askerler şey yapıyor bize.
Alt, altımıza bakar mısın?
Oy bismillah, bizi takip ediyorlar.
Nasıl yapacağız?
Ee, bu arada şu kırmızı şey arkadaşlar görebiliyor musun? Evet, o kırmızı şey vurma şeyi, yanında da X'le. X'le vuruyoruz arkadaşlar. A ile şey yapıyoruz, alıyoruz. Biniyoruz, alıyoruz.
Hı.
Bir şurada insene zombinin şeyini kap.
Hayır ya. Şey.
Burada biz iyileştiren çok kişi var. Bak askerler gördünüz mü aşağıda? Tam aşağımızda. Hepsinin adı da Sakura, öyle bir şey var. Herkes bize toplanmış. Beyza. Oo, ne yaptın la? Ne yaptın sen? Oha. Cidden ne yaptın? Aa bak tavan tavan tavan. Arkadaşlar okulu da gezdirelim biz. Bundan in bence sen.
Şu an millet ne diyor? Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar aramızda yaş farkı var. Aslında benden büyük ama. Neyse. Devam ediyoruz. Sıkıcı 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 sıkıcı. Yukarıda bir sürü insan var. Niye şey yapmıyoruz?
Mermi mi bitti? Mermi bitti galiba.
Aşağı in, A'ya basman lazım. Ay kardeşim benim.
Ya, Beyza siyah giyimle insanlar da geliyor buraya, farkında mısın? Bu arada arka plan o kadar iyi ki normal evler falan var. Kimse yok o evlerde de. Giremiyorsunuz da. Ay, ne yaptın? Ee, bakın bu öğretmenler odası. İyice gösterelim de silahımız yok. Acaba silah almayı unutan kimdi? Hiç kimseyi öldürmedik ama öğretmenler bizi yine de takip ediyor.
Değil mi? Hiç kimse öldürmedi.
R ile e, uçuyoruz arkadaşlar. R ile uçuyoruz, unutmayın. Beyza şu anda ne yaptığını hiç bilmiyorum. Bak oradan silah alınabiliyor arkadaşlar. O Beyza ben orayı buldum, sana gösterdim, sen de.
Allah Allah, ciddi misin ya? <laughs> Arkadaşlar full yalan söylüyorum. Oyunu ben yükledim.
Evet ama ben o silahları onu... Neyse. Maskeyi almak zorunda mıyız? Bırak maskeyi la.
Hı.
Zombileri öldürelim arkadaşlar. Çiçek sulama şeyiyle birlikte. Hadi başlayalım. Bismillah. Öldür öldür. Senin kafan gitmiş ya.
Yapma.
Orada bir sürü kız var. Aslında bir tane de. Öldür kız katili. Kız katili, erkek katili. Neyse öldür be. Bana ne? Bak bizi bir gün öldürdü bu. Tamam mı? Bunlardan biri.
Arkadaşlar bir şey...
Aa, kız katili lan, yapma.
Ya sus, bağırma.
Biz e, bir şey olmaz dedi Beyza. Gitti, tamam mı? Sonra o gitti, kız katili bizi öldürdü, gebertti.
Hayır, bir ihtimalle siz de katil oluyorsunuz. Onu denemek istiyorum da.
Ya yazık, kızları öldürüyor. Piçler.
Selen.
Tamam tamam. Ama yazık yani. Biz öldürüyoruz da onlar daha kötü şekilde. Bu arada yakma aleti de var.
Ne oldu anneciğim?
Vur şuna be. Vur şuna be. Vur şuna.
Nasıl soracağım sana ya?
Evet. Be kaçıyor bak şu e, işaret, kırmızı işaret. Neyse kaçtık la. Neyse. Zombi yakınımızda herhalde, onu şey yapıyor. Ve biz... Merhaba.
Merhaba.
E, neyse arkadaşlar devam edelim biz. Beyza silah almayı unuttu.
Hayır almayın ki, ben bilerek almıyorum.
Aa, konuşuyorlar Bad Boy'la. Hiçbir şey yapmadık ama bunun psikoloji bozuk yani.
Gidenler de beni.
Yani. Yakma aletini de göstersene. Beyza o kadar kişi var, hiçbirini öldürmedik. Yazık bize. Paslanmışız. Bir de zombilere bir şey olmuyor. Gidin la. Ellerinde şeyler.
Bak gelmiyorlar bana.
Çünkü fark etmediler. Bak şimdi fark etti.
Aa bak aldı. Heh.
Bunu mu istiyordun sen?
Evet.
Arkadaşlar e, öldük mü yani?
Hayır ölmedik. Bekle.
Nereye götürüyor bizi? Hay bismillah, herkes ölmüş la.
Zombi de ölmüş.
Maşallah bismillah.
Aa, herkes buraya mı koyuyor bu ee, manyak? Bizi de bizi şey yaptı herhalde, katil.
Uçabiliyor muyduk? Uçuyorduk. Evet.
Arkadaşlar okulun girişine gidelim. Katilleri de öldürebiliyor muyuz? Onu düşünüyorum ben. Hadi başın.
Selam ayol.
Beyza tam dibine gitmeden direktmen koşarken baltalayacaksın kalbinden hem de.
Selam bağırma.
Aynı Pamuk Prenses gibi. Ama baltalamadılar ama. Bak bu koridorlarda çok kişi olur burada da. Bak bak.
Hocam.
Hocam bismillahirrahmanirrahim. Sizi öldürmeye geldik. Üeh diye ölüyorlar bir de. Onu annem hiç sevmedi.
Şuradan bir öğretmenler odasına gidelim. Neredeydi?
Library'e git, bu saatte çok oluyor ya.
Hayır olmaz. Aa, oluyormuş.
Ben ne demiştim? Ne demiştim?
Selam bağırma.
Arkadaşlar kütüphaneye git. Git dedik. Gitmiyor. Ama iyi bir kız ya.
Bir tane, iki tane öğrenci var. Çok öğrenci olur demişler. Bastı.
Neyse sahile ışınlandık biz. Her yere ışınlanıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Kaç tane öğrenci? otuz dört tane. Ay maşallah bir kıza saldırıyor bunların. Kafa yok yani. Bunların kafa...
Geliyor.
Allah'ım biz yapalım inşallah. Her işi biz yapıyoruz. Arkadaşlar her işi... Bak burada yakalayamayacağız.
<gasps> Yanlışlıkla katil öldürdüm.
Ay. Ama para kazandık. Parayı alsaydım bari.
Sen para ne işime yarayacak benim?
Benim yarıyor. Bir şeyler alıyorsun da.
Sadece oyun içinde yarıyor ama.
Evet ya. Ay! Öbürünü de öldür.
Selam tatlım.
Ay bizi biri... Zombi mi var lan? Nerede? Göster. Göster. Zombi mi var? Neden bu şarkı çalıyor? Orada kimse yok. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum ama. Aa bu arada inkar edebiliyoruz. Geç bir. Bak orada inkar yeri var. Hayır hayır.
Tamam biliyorum Selamcığım. Hani ben sen hani daha çok oyun biliyorum ya senden.
Orada inkar edelim bir arkadaşlarımız da. Oo öldür öldür. Öldür lan.
Selam tatlım.
Acıma. Acımamız yok. Çünkü senpai'nin sevgilisi dermişim. Arkadaşlar dermişim. Vay canına iki kişi var ama kimse bu kızı öldüremiyor.
Evet ben de seni seviyorum.
<clears throat> Ay Allah'ım, birbirlerini öldürüyorlar bu salak.
Şunlar birbirlerini öldürüyorlardı.
Evet bu salaklar.
Ha yok şey varmış. Kız varmış.
Bunlar yine de biraz salak olarak kabul edeceğiz tarihten. İnkar yerine git. Bakın arkadaşlar oradaki açıklığı gördünüz mü? İnkar etme yeri orası. Adını bu koydum. Hadi maşallah maşallah. Tuttu. Tuttu maşallah. İnkar ettik. Allah'ım maşallah. Bir dakika. Hiçbir şey.
Yok şey oyun değişiyor. Ay canım sıkıldı, seni öldüreceğim.
Aa orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada biri var.
Ya tamam öldür. Aa dur.
Sarışın. Aa bak şurada da biri var.
Tamam gördüm ona gidiyorum.
Hepsini öldür ya. Bana ne?
Hop hop.
Vay canına. Yüzme kıyafetimizi de giymişiz maşallah. Kaçma lan. Kaçma dur. Arkadaşlar as, e, Bad Boy'u öldür onu yapacağına. Bad Boy daha mantıklı. Ama neyse ya. Öldür, gitsin o. Gitsin. Bizi Bad Boy'umuzu çalıyor. Bad Girl bu da. Bad Boy, Bad Girl. Çok benziyorlar arkadaşlar. Acayip. Orada da biri var ama şimdi şey yapma. Bad Boy'u öldür. Bu ikisini öldür ya. Bad Boy. Bad Boy! Bad Boy! Sevgilimsin. Merhaba sevgilim. Yaşasın. Yaşasın. Yaşamasın.
Buraya mı girdi? Evet. Niye buraya girdi bu?
Akıllı çünkü.
Ay.
Maskesi de indi. Oo, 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 şunlara bak la. <laughs> İnsan kaynıyor yer. on sekiz öğrenci kalmış. Sutu on sekiz diyor. Maşallah sıfır zombi kalmış. Ne ara? Ne ara?
Katiller zombileri de öldürdü.
Ee, şu kızı öldür bak lan. Bak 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 bak. Geleceğim. Uf, arkadaşlar. Oyun beni gıcık ediyor bazen. Aa, sen gitsene mağazalara. Orada da birilerini öldür. Belki bazen otobüs duraklarından falan insan oluyor. Ve arkadaşlar on dört kişiye de biz ulaştırdık bu sayıyı. Evet. Oraya değil. Markete, market, market burası değil, burası bir neyse ya. Boşver. Arkadaşlar en güzel tarafı da ne? Şu camı kırsana bir bunu öldürdükten sonra. Öldürdükten sonra şu camı bir kırsana. Ay bak bu çok güzel bir ses. Hepsini de kıramıyoruz. Bazıları kırılmıyor arkadaşlar. Uçarak da bu camlardan çıkabiliyoruz bazen. Ama üstünde kırmamız lazım. Evet, çok karmaşık. Onun üstünde neyse mi? Psikolojik anlayışım. Bakın arkadaşlar arkada kahverengi bir örtücü vardı. Örtücü. Mağazaya gitsek, ünlüleri falan da öldürsek yani burada okullarda kısıtlı kalmasak diyorum. on iki kişiyiz zaten. Daha kişi kalmamış yani. Demek istediğim bu. Biz gelene kadar on kişi falan kalmış olur. O ne bu arada? Hop.
Burada. Oraya ben şey yaparız, editleriz. Oraya keseriz olmadı.
Tamam.
Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu da az önce.
Mağazaya git. E, Leyza iki dakika ben alabilir miyim?
Hayır.
Mağazaya git bari. Bak şurada bir sürü...
Ya gidiyorum ya.
Böyle
Ha, biri daha ölmüş.
yaşasın. Buna neden sevindiysem artık. Mağazayı camını bir kır sen. Kır şunu cam.
Hayır.
Bak buradaki kıza kızın şey yapın. Öldürdüğümüz kişilerin fotoğrafını da çekebilirsiniz. Çok güzeller. Ay şu kız bizden güzel diye öldürüyoruz şu an. Çok psikopatça ama. Bizden çok daha...
Ay polisler geldi. Şimdi mesela kim uğraşacak polisler?
Ben değil. Asker bir de onlar. Asker kıyafeti giyiyor. Aa, silah mı var? Aa bakın arkadaşlar, dediğim silah depoları şurada. Göstermeye çalışıyorum ama. Yatakçının...
Bir dakika, bu silah ne alaka onu anlamadım.
Hayır yatak... Bak burada, bak burada. Bu şeyde bir sürü silah var arkadaşlar. Sen bir git. Oo! Bak şuradaki... Ha, Beyza bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemeye de... de...
Söyleme.
İçeri girdik, içeri girdik, dik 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 dik. Dik dik. Başka değiştirsek o zaman. Sopa, şu sopayı alsak.
Bir dakika.
Maskesiz daha tatlıyız şu an. Ama maskeli
Olmaz öyle.
arkadaşlar daha çok şey var. Uçağa falan da binebilirsiniz. Çok şey daha e, var bu oyunda yani. Ne oynuyor neyse. Evet. Oo, ne yapıyorsun sen?
Bu nereye? Bu nereye götürüyor acaba?
Merak ettik, takip edelim mi?
Gidelim.
Aa, buraya geliyor.
Ha, yemek yemek ediyor.
Ya biz de yiyelim. Paramız yeter sonuçta. Ben zombilerden kazandığım parayla.
Selen o bir oyunluk ablam.
<laughs>
Onu anlatamıyorum sana ya.
Bu da hiçbir şey. Aa arkadaşlar otobüsün içinden çıkamadım diye ben şey yapmıştım.
Yok, çıkılıyor.
Nasıl?
A'ya basınca çıkılıyor.
Ay sen nasıl yaptın bunu?
A'ya basınca çıkılıyor.
Aa bastık ve çıktık maşallah.
Aa, karate yerine gidelim. Dur, karate yerinde demeyelim.
Karate öğrenmek için <gasps> İnsan insan dokuz sekiz kişi indirelim. sekiz kişiye indi arkadaşlar.
Arkadaşlar balta gayet iyi bu arada. Baltayı seçin.
Baltayı ben hiç görmemiştim de. <gasps> Arkadaşlar biz bu devreyi yedi kişiye çıkardık.
Bay bay.
Oo! Wow! Arkadaşlar daha çok şey söyleyemiyorum.
Diğer hedefi polisler.
Hiçbiri de gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir saçma tarafı var.
Evet, ben de seni sevdim.
Biz Türkiye'de olsak polisler zaten Türkiye'deyiz de bu oyun gerçekten Türkiye'de geçse biz
Arkadaşlar Selen öyle konuşuyor ama ne konuştuğunu ben de bazı anlamıyorum. Yani çok da tahmin. Aa bak orada.
sesin ya bir şey olmaz ya.
Hayır, o katilmiş ya. Ya katil niye öldü?
Kızı öldürelim.
Ne haber tatlım?
Ay çok tatlıydı ama
Burada kendimize pizza hazırlıyor, e, hamburger hazırlıyoruz.
ama onu pek yapmak istemediği için de Beyza camı da kırabiliyoruz. Katilleri öldürünce para kazanıyoruz. Ama Beyza <gasps> katil Ya orada öğrenci var bu arada.
Öğrenci değil bu.
En azından şu tatlı ee, şey nasıl desem, çok tatlı, öpmek isteyebileceğiniz derecede tatlı kızları öldürüyoruz.
Evet. Ondan Selen. Evet ondan.
Çok kötüyüz la. Çok kötüyüz. Buradaki herkes katil arkadaşlar. Altı öğrenci kalmış. Vallahi sizin aklınızda ne var? Merak ediyorum arkadaşlar. Yani insan öldüreceğinize kafede oturuyorsunuz. Yani bu kadar da şey olmaz yani.
Bunları bunu öldürmüştük değil mi?
Şeye gidelim. Ee, arkalarda bir kuaför var erkek. Ay çok hoşlanıyorum ben. Böyle sarışın bir tane de çok saçma. Ay,
Şunu alalım şunu.
ay maşallah. O da benim paramla alındı bir şey. Yaşasın ben. Arkadaşlar yaşasın ben. Neymiş o? Gelsene. O ne yaptın lan? Bakmaya. Bakmayın. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be?
Sen burada kal.
Çok sapıkça bir şey bu ya.
Hayır sapıkça değil Selen. Kendi kendine böyle şeyler yap.
Peki öldür şunu be. Öldür.
Öldürmüyor. Oyuncak o.
Oyuncakları öldürememiş. Çok mantıklı aslında. Gerçek hayatta da öldüremiyoruz. Arkalarda bir tane kuaför var. Hayır oraya şey yapma ya. Peşimize takma şunları. Öldü. Yeah! Hepsinin adı da Sakura arkadaşlar. İşin tuhaf tarafı o.
Hı hı hı.
Bir de sayıları var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi falan. Zombi mi? Arkadaşlar Oni. Oni ne demek bu arada? beş öğrenci kalmışız arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Gerçeği söylemem lazımsa. Okula yeniden ışınlandık. Biz ışınlanırız azıcık. Birazcık şimdi bizim sıramız sanırım. Öldürme sırası. Çünkü bunlar pek şey yapamamış gibi duruyorlar. Karate şeyine bak. Evet, arkadaşlar burası karate yeri. Buradan silah da alabiliyoruz.
Hayır karate yeri değil bro.
Karate öğrenme yeri.
Hayır burası karate ile alakası yok.
Japon sanatları yeri. Neresi orası da? Kütüphaneye git. Kütüphaneye git. Arkamızda hemen. Burada kimse yok arkadaşlar. Ben her gün geliyorum. Kimse yok. Gelmeni de açıkçası şey size tek tavsiye etmiyorum. Burası doktor yeri de. Burada genelde hemşire bulunuyor herhalde. Veya hemşire bunun yakınlarında oluyor. Çoğu zaman hemşire burada veya yakınlarında görüyorum. Tek görebildiğim hemşire yani.
Size oyunu anlatmak için şu anda boğazım ağrıyor. Yaşa boğaz. Yaşa. Neden şey yapıyoruz şu anda? Diye bir ses çıkıyor. beş öğrenciyle devam ediyoruz maalesef. Herkes, herkes arıyor arkadaşlar herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar beceriksiz olacaklarını pek zannetmiyorum.
Ders dört Sakura.
Tuvalete bak.
Yoklar.
Tuvaleti de bir göster. O zaman. Arkadaşlar işte burası tuvalet. Silah çok yok. İğrenç.
Arkadaşlar bu arada altına işeme var oyunda.
Yes.
Oyun park.
Park park bak şurada bir sürü silah var arkadaşlar. Hayır burada değil. Ya yanda.
Ya tamam biliyorum.
Ama onlar bilmiyor. Bunu gösterme amaçlı yapacağız.
Wow.
Arkadaşlar oyun oynadıktan sonra şu bakın silahlar var, iyi görebiliyorsanız. Çok net gösteremiyoruz.
Görün ayol. Yani.
Bir dakika şu kuaföre gitsene be. Böyle. A bak veya bu kuaförü boş ver oraya git. Kız beni gıcık ediyor. Sürekli kötü bir şey yaptığımda bu düzeltiyor.
Ne haber bebeğim?
Bakın kıyafetlerimiz bunlar.
Hmm.
Normal hayatta da giyebiliriz aslında. Ama neyse. Taş falan var burada.
Bir şey deneyeceğim bir dakika.
Teyze ne yapıyor?
Kızı buraya koysam canlanır mı?
Öbürleri oturuyor. Kızı oraya alsak bu iğrenç bir şey yapabilir diye düşünüyorum. Ne yaptın?
Bilmem ki.
What?
Sen ne yapıyorsun ayol?
Oturuyor bu da ya.
Neyse öldüreyim bari. Aa bu da öğrenciymiş.
Arkadaşlar dört öğrenciye çıkardık sayımızı. Bir saattir orada oturan kişi öğrenciymiş. Ve kimse öldürmemiş. Mantıkları sıfır bunların. Neyse bir kuaföre gitsen. Neyse.
Ya kuaför boş ver şimdi şuraya gidelim. Aa bunu da öldürmüşler.
Ünlüleri... Hayır! Arkadaşlar sizi bir tapınağa gezdirelim. Japon tapınaklarına çok aşığımdır. Aa bak o silah. Bak şu e, sarı silah. Onu şey yapamıyoruz bu arada. Denedim ben maalesef. Olmadı.
Eskiden oluyordu.
Güzel.
Değiştiriyorlar işte.
Bunlar falan full vuruluyordu. Daha güzel. Oyun daha güzeldi eskiden.
Eski oyunlar güzeldir arkadaşlar da. <laughs> Yani e, yeni çıkan oyunlar da fena değil. Bu arada eski oyunlarda bir şeyler söylemem lazım.
Ayol bir bırakır mısın?
E, Brawl Stars'ın e, bilgi camiasında bir şey var videosu. Herkesin bırakma sebebinde haklı. Çünkü benim bırakma sebebim de aslında hiç oynamadım neredeyse ama bir ara bakmıştım, güzeldi. Benim de bırakma sebebim arkadaşlar kutuların şey olmasıydı, gitmesiydi. Elmaslar yerini pek tutmuyor açıkçası.
Ne?
Yani doğru söylüyor. O ne? Aa, yakma şeyi ve hayır, gazoz.
Kola be.
Gazoz bu. İçelim. İçtik. Atlayabiliriz. İnkar edelim. Yaşasın. İkinci inkar. Bu ye. Bu ye bu ye. Bye bye. Bir daha görüşmemek üzere kimse.
Üf, öğrenci yok.
Sadece dört öğrenci kaldı ama
Bence bu kadar olsun. Oyunumuz.
son bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika, oyundan bir şey dışarı çıksana.
Çık.
Ay illa beni çıkmayı ben bilmiyorum. Deyza bu oyun hakkında daha bilgili.
Havuza git, oradan da ışınlan anneciğim.
Teşekkürler anneciğim. Şu katilleri bir öldürelim biz az önce.
Hadi sıra yirmi altı dakika olmuş.
Tamam. Bir
Yeter bu kadar.
bakın para kazandık. Öldürün size. Tavsiye ediyorum ama şimdilik bu kadar. Bir de kuaförü öldüreceğim ben. Şu an oyun bende. Yaşasın. Bakın karşımız kuaför. Adamı da görebildiğiniz üzere. Hay bismillah. Sen yine mi çıktın lan? Korkma canım benim.
Ben eve gideceğim.
Ya ya tamam tamam bir dakika, son bir şey. Yerine geçme. Tamamdır. Arkadaşlar bunu da öldürdüğümüze göre oyunumuza veda edeceğiz. Güzel baktıramıyorum. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzu beğendiyseniz beğenmeye devam edin. Bu arada Oshinoko'dan idolü takip etmeyi de unutmayın. Umarım videomuzu beğenirsiniz, abone olursunuz, öyle şeyler yapın. Peki e, videoyu kapatma işini ben yapacağım sanırım. Şuraya değil mi?
Görüşürüz arkadaşlar.